Bir küçük örgü yumağı birkaç kez sarılmış, iç içe geçmiş. Renkleri solgun, renkleri canlı. Tepelerden düştü ip. Sarıldı dizinler, açıldı anılar. Bir kısa ip parçası. Bir uzun gece sabahı. Belki bir pazar sabahı. Yatıyorum, boylu boyunca yatıyorum. Gökyüzü altımda, toprak üstümde. Yıldızlar batıyor sırtıma. Toprak gözlerime kaçıyor, ters düz oluyor dünya. Bekliyorum. Bekliyorum çokça ölümü. Ölüm her gece uyanıyor. Pencereler açılıyor, pencereler kapanıyor, büyüyor gözlerim. Sokak lambaları bir bir yanmaya başlıyor. Ellerim, ellerim hala büyüyor. Göz bebeklerim sıyırıyor toprağa. Ayaklarım uyanıyor uykusundan, yürüyor geçmişimin sokaklarına doğru. Geleceğim de kalkmış, kendine bir viski koymuş. Geçmiş, geçmişimin karşısında saçlarını tarıyor. Geçmişim ona bir kahve koyuyor. Boyuyor gözlerimin siyahı geceyi. Bu gece kalacak yanımda gece. Sigarasını yaktı çoktan. Saçlarımı okşuyor. Ben neyim? Neredeyim? Karışıyor dünya. Batıyor sırtıma yıldızlar. Gece gitmiyor. Kalıyor yanımda karabasanlar. Koşuyorum aya doğru. Ay yüzünü kapatıyor. Dönüyor sırtını. Bir tren geçiyor saçlarımdan. Geçmişim ürküyor, bırakıyor ellerinden annemin tarağını. Bir siren sesi geliyor. Kapıyorum gözlerimi. Kırgın çığlığı başımı ağrıtıyor. Kalbim kaçıyor ormanın derinliklerine. Geleceğim kapılarını kapatıyor. Ellerim hala büyüyor. Göz bebeklerim kara delikle savaşta. Bir örgü yumağı sarkıtıyor ipini buluttan. Çekiliyorum yukarı doğru. Kafka bana hoş geldin diyor. Gece siyah büründü. Ellerim hala büyük. Toprak üstüme örtülüyor. Batıyor sırtıma yıldızlar.